Selam.
Umudu kesmiştim. Uyuyor muydun? Nasılsın?
Burada çok zor çekiyor ya. İyiyim, sen nasılsın?
Hiç. Öyle ben aramakla yanlış bir şey yapmadım öyle değil mi?
Yok yok, olur mu öyle şey? Yok yok. Dur ben başka bir şey.
Kaan! Kaan! Kaan iyi misin? Kaan iyi misin? Cevap ver! Kaan! Dikkat edin! Kaan! Kaan ne olur cevap ver, iyi misin? Kaan ne oldu? Kaan! Kahretsin Kaan!
Beğendin mi?
Hadi.
Bu görüntüye bayılırım. Hangi aşık sevgilisine böyle tutku dolu bir gösteri sunabilir ha? Dünyanın hangi sahnesinde böyle heyecanlı bir eser izleyebilirsiniz ha?
Doktor, neden çökmüyoruz? Sayımız çok fazla, daha yaklaşabiliriz. Havanları da devreye soksak sabaha kadar bu karakolu yerle bir ederiz ha. Neyi bekliyoruz doktor, neyi bekliyoruz?
Önce malımızı kurtaralım ha Rojda. Ellerindeki malın değerini biliyor musun?
İyi işte. Onu da alırız o zaman.
Hadi bir tahmin et.
Bilmiyorum, ne bileyim ben.
Eğer burada elden çıkarırsan 1.200.000 dolar. Ama Fransa-Almanya sınırında 6 milyon dolar. 6 milyon dolar. Böyle değerli bir şeyi tehlikeye atamam. Telsizi ver.
Selçuk arkama! Selçuk! Dikkat edin! Selçuk sola dikkat! Galip nerede Galip? Galip neredesin Galip?
Bina girişindeyim komutanım.
Boğaz tarafını tut. Sızma için orayı deneyecekler. Boğaz tarafını tut hadi. Anlaşıldı komutanım. Al.
Duyuyor musun komutan?
Konuş.
Bak ben şiddet yanlısı bir adam değilim. Kan görmeyi de sevmem.
Lan şimdi. Dinliyorum.
Bak komutan. Sende benim olan bir şey var. Onu bana geri ver. Ben de karakolunu sana vereyim. İyi düşün komutan. 5 saate kadar elinde ne karakol kalacak, ne savaşacak asker, ne de benden aldığım mal. Sen benim olanı bana ver, ben de çekip gideyim.
Komutanım. Doğru da mağara basmış
Eminim.
Bayram abi. Şarjör bitti. Ne? Küfür etme. Al.
Takviye ya da hava bombardımanı için zamana ihtiyacımız olacak yüzbaşım.
Ne kadar zaman komutanım?
4 saat, belki 5. Dayanabilir misiniz?
Deneyeceğiz komutanım.
Bu kadar çabuk ve bu yoğunlukta beklemiyorduk. Uyuşturucu meselesi bütün olayı değiştirdi.
Onun peşindeler komutanım.
Evlat, askerimize sahip çık. Bütün önceliğin can kaybını önlemeye yönelik olsun. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım.
Zaman kazanmaya çalışıyorlar doktor, görmüyor musun? Çökelim işte, çökelim.
Havan ve roketler hazır. Onları bir saate kadar sökeriz.
Benden günah gitti komutan. 5 dakika içinde söylediğimi yapmazsan o karakolu başına geçireceğim. 5 dakika sizin için yeterli mi? Hı? Tamam o zaman bekliyoruz.
Kılıç dinle beni. Bu herifler 2,5 dakikaya kalmaz. Allah ne verdiyse yüklenecekler. 3 şey koruma emri aldım. 1. Buradaki Mehmetçiğin can güvenliği. 2. Karakol ve gönderdeki bayrak. 3. Ele geçirdiğimiz uyuşturucu. Bunu yapabilmenin tek bir yolu var. Onlardan önce sızmayı biz gerçekleştireceğiz. Galip ve ben burada kalıyoruz. Diğerleri 4 farklı noktadan sızma gerçekleştirecek. Havan, roket, keskin nişancı ne varsa yok edecekler, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı.
Anlaşıldı komutanım. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Biz Galip'le burada kalıp doğu mevzisini geriye çek... Lan! Lan! Ulan buraya gel! Ulan buraya gel! Onur! Onur dur! Gel buraya! Onur! Selçuk fırla, al şu çocuğu fırla!
Süren doldu komutan. Şefik indir şunu.
Beyler dikkat edin! Duman! Hadi aslan. Kılıç başlıyoruz hadi. Emre benimle gel!
Komandolar! Mevzi tut! İlyas, Turan, çık!
Çabuk! Çabuk! Yavaş! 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 Onur! Onur iyi misin? Bayram durum nedir?
Durumu iyi görünmüyor komutanım.
Arkaya götürün, arkaya götürün! Koru bizi! Ben de!
Acele et. Acele et Selçuk. Yavaş. Yavaş. Yavaşça bırak. Bırakma koçum kendini. Bırakma. Selçuk koş. Revirde ne bulursan hepsini al gel. Koş. Dayan Onur. Dayan. Sakin Hasan. Sakin. Sakin bak kurtulacaksın tamam. Selçuk koş. Koş. Onur. Hadi oğlum. Bırakma kendini. Bırakma. Çabuk. Kaç. Selçuk bas şunu. Bas şunu. Bas.
Gitar.
Bir şey diyor. Ne diyor?
Gitarım.
Gitar diyor. Ne gitar Selçuk? Gitar çalıyor ya. Selçuk koş getir gitarını. Koş getir. Koş. Dayan oğlum. Onur. Bak bırakma kendini. Dayanmaz. Dayan aslan. Onur bak dayan. Dayan oğlum kurtulacaksın. Bak gitarını çalacağım bak. Kendine gel. Onur. Dayan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.